İki sınıf insandan bahseder. İnne sa'yekum leşetta. Sizin işleriniz türlü türlüdür der. Ve türlü türlü işleri olan insanlardan bir kısmının muttaki, Allah'a gönülden bağlı ve Allah için infak eden, en güzel olan kelime-i tevhidi doğrulayan insanlar olduğu ve ona hak yolunu kolaylaştıracağı ifade edilir. Arkasından da bir sınıf insan da vardır ki onlar da küfrü tercih etmişlerdir. Dalaleti ve sapıklığı tercih etmişlerdir. Üstüne üstlük o kendi küfür yollarında cimride davranmışlardır. Sadece kendi dünyalarına yönelik bir çabanın içerisinde olmuşlardır. En güzel olanı ve kezzebe bil husna, onu yalanlamışlardır. Yani la ilahe illallah kelime-i tevhidini yalanlamışlardır. Demek ki iki sınıf insan var. Hak yolunu tercih eden, batıl yolu tercih eden insanlar. Ve bu anlamda Allah hem hak yolda olanlara hem de batıl yolda olanlar için onların kendi yollarını onlara kolaylaştırdığını, fesenüyessirhu lil yusra, kolayı onlara kolaylaştırdık. Fesenüyessirhu lil usra, zor olan küfür yolunu onlara kolaylaştırdık diye ifade edilir. Arkasından da Rabbimiz buyurur ki inne aleyna lel huda. Hidayet yolunu, doğru yolu insanlara göstermek bize düşer diye Rabbimiz bizleri bu anlamda hür irademizle yaşadığımız bu kulluk sınav dünyasında, sınav dünyasında insanlara bir irade verilmiştir. Ve insanlar dilediğini seçme hürriyetine sahiptir. Dileyen küfür yolunu, dileyen ise inkar yolunu seçecektir. Ama şu da bilinen bir şeydir ki وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرُ. Allah kulun küfür yolunu tercih etmesinden de hoşnut olmaz. Ama onlara, onlara hürriyet vermiştir. Dileyen onu, dileyen öbürünü tercih eder. Leyl suresinin demek ki on ikinci ayetinde inne aleyna lel huda, hidayet yolunu insanlara göstermek bize düşer diye Rabbimiz bildirmektedir. Sadece biz gösteririz ama dileyen onu tercih eder, dileyen diğerini tercih eder. Benzer bir e, manayı ifade etmek üzere şöyle bildirilir ayet-i kerimede. Ve alallahi kastus sebil ve minha cair ve lev şâ'e lehedâkum ecmaîn. Nahl suresinin dokuzuncu ayeti. Doğru yolu göstermek Allah'a aittir. Doğru yolu göstermek Allah'a aittir. Yolun eğrisi de vardır tabii ki. Allah dileseydi hepinizi doğru yola iletirdi ama Allah bunu dilememiştir. Bütün insanların hidayette olması eğer Allah'ın cebriyle, zorlamasıyla olursa o zaman Ebu Cehil ile Ebu Bekir'in arasında bir fark kalmaz ki.
Hürriyet verecek ki onlar kendi iradeleriyle hak yolu tercih edecek, sınavda başaranlarla başarısız olanlar, cenneti hak edenlerle cehenneme müstahak olanlar böylece ortaya çıkmış olabilsin. İşte bu ayeti kerimede de Rabbimiz ve alallahi kastus sebil ve minha cair. Hak yolu göstermek Allah'a aittir. O hak yoldan öte batıl yollar da vardır. Ama dileseydi Allah hepinizi hidayete erdirirdi ama bunu dilememiştir. Evet. Bu ayet-i kerimede böyle. Bir başka ayet-i kerime yine Rabbimiz hidayet boyutuyla alakalı bizi bilgilendiriyor. Ayet yüz on beş. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِلَّ قَوْمًا بَعْدَ اِذْ هَدَاهُمْ hatta يُبَيِّنَ لَهُمْ مَا يَتَّقُونَ اِنَّ اللّٰهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Ne demek bunun anlamı hocam derseniz birlikte okuyalım. Doğru yola ilettikten sonra sakınacakları şeyleri kendilerine apaçık bildirmedikçe Allah bir toplumu saptıracak değildir. Bir daha ağır ağır okuyalım. Doğru yola ilettikten sonra sakınacakları şeyleri kendilerine apaçık bildirmedikçe Allah bir toplumu saptıracak değildir. Şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Yani Allahu Teala insanlara önce bir hidayet ediyor dostlar. Aslında hidayet yollarını gösteriyor. Bunun örneklerini bir, bir sonraki örnek ayetler grubunda göreceğiz. İnsanlara doğuştan itibaren onları onlara hidayet etmekte Rabbimiz. Onlara hidayet yollarının bir vesilesi olarak peygamberler göndermekte, kitaplar göndermekte, uyarmakta, hatırlatmakta. Bunun sonucunda da dileyen o kitabı, dileyen o peygamberi kabul ederek hidayet yolunu tercih eder, dileyen de reddederek kendi küfür yolunu tercih edebilir. Bu ayeti kerimede ne görülüyor? Demek ki Allah insanlara doğru yolda ilerlemelerine yönelik, doğru yol ile alakalı bir seçim hakkı olmak üzere onlara hidayet kılavuzlarını, hidayet rehberlerini, hidayete vesile olacak şeyleri onlara Rabbimiz bildirmiş. Bundan sonra sapıtan kendi iradesiyle sapıtmış olacak. Allah da onun sapıtması sonucunda onun sapıklığına dair hükmünü, son hükmünü vermiş olacaktır. Ayet yüz on beş bu şekilde bizi ifade ediyor. Bakınız bunun bir örneğini Semud kavminde de görüyoruz. Rabbimiz onlara ve emma Semud, Semud kavmine gelince fehedeynahum. Onlara hidayet ettik. Bu ne demek? Semud kavmi helak olmuş bir kavim. Onların hidayete erdirildiği ifade ediliyor. Burada dostlar onlara hidayet yollarını gösterdik manası anlaşılmakta. Ama onlar çünkü devamında diyor ki festahabbul ama alel huda. Onlar hidayete karşılık körlük yolunu, batıl yolu, küfür yolunu onlar tercih ettiler. İstihabbe böyle bir manayı ifade ediyor. İstihabbe ala Hidayete karşılık körlük yolunu tercih ettiler de onları bir azap saikası onları yakaladı. Yaptıklarına karşılık alçaltıcı azap yıldırım onları çarpmıştı diye ifade ediliyor. Demek ki Rabbimiz Semud kavmine de burada hidayet ettiğini bildirdiğine göre aslında sadece Semud değil. Hazreti Adem'den kıyamet gününe kadar gelecek bütün insanlara Allahu Teala bu anlamda hidayet kılavuzu olarak peygamberlerini, nebilerini, kitaplarını göndermiştir. Bu bağlamda veli kulli kavmin had, her kavmin hidayet edicisi vardır denilir. Veli kulli kavmin had, her kavmin hidayet edicisi vardır denilir. Peygamberler anlatılırken bu Ra'd suresinde geçer. Hemen bir sonraki surede de şöyle söyler ayet dört. Ama ersalna min rasulin illa bilisani kavmihi liyubeyyine lehum. Allahu Teala her peygamberi kendi kavminin diliyle göndermiştir. Onlara açıklayabilsin diye. Sonra dileyen onu kabul eder, dileyen de inkar yolunu tercih eder denilmekte. İşte her insan, her toplum dedim ya, bununla alakalı İnsan suresinde insana yönelik Rabbimiz bakınız ne buyuruyor? Bir, biz insanı yarattık. İnna halaknel insane min nutfetin emşac nebtelihi fecealnahu semi'an basira inna hedeynahu sebile imma şakiran ve imma kefura. Evet, bakınız anlamına ekrandan okumaya çalışalım. Şüphesiz biz insanı karışık halimde, karışım halinde az bir sudan, meniden yarattık ve ona imtihan, onu imtihan edeceğiz. Nebtelihi. Bu sebeple onu işitir ve görür kıldık. Yani gözleri gören, idrak etme yetisi kendisinde olan böyle bir yani yani akli melekeleri yerinde olarak onu yarattık, halk ettik. Şüphesiz biz onu ömür boyu yürüyeceği yol, yola koyduk. İnna hedeynahu sebile. Hak yola, batıl yola yönelik ona biz hidayet ettik. O bu yolu ya şükrederek ya da nankörlük ederek kat eder. Demek ki insan yola e, yola konulmuştur. Bu yolda tabii ki yolun eğrisi de vardır, sapanı da vardır, batıl olan boyutu da vardır. Dolayısıyla dileyen hak yolunu tercih ederek şükredenlerden, dileyen de küfür yolunu tercih ederek kafirlerden olur denmektedir. Nitekim bununla alakalı bir başka ayette Sebbihisme rabbikel a'la, çok yüce olan Rabbini sen tesbih et. Bizler namaz kıldığımızda dostlar secdede ne diyoruz? Sübhane rabbiyel a'la. Ey yüce olan Rabbim, seni noksan sıfatlardan tesbih ederiz diyoruz. Bu ayet inmeden önce Peygamberimiz Allahümme leke escüdü dermiş. Senin için secde ediyorum ey Rabbim dermiş. Ne zaman ki bu ayet indi artık secdedeki e, tesbihat şeklini değiştirdi. Subhane rabbiyel a'la demiştir.
Nitekim Vakıa suresinin sonunda fesebbih bismi rabbikel azim, çok yüce olan Rabbini tesbih et ayeti inmeden önce rüküye vardığı zaman Allahümme leke erka'u dermiş. Ey Rabbim senin için rüküye eğildim, senin için eğildim dermiş. Ama ne zaman ki fesebbih bismi rabbikel azim ayeti inince, çok yüce olan, büyük olan Rabbini tesbih et ayeti inince Peygamberimiz rükûde Subhane Rabbiyel Azim, secdede Subhane Rabbiye, Rabbiyel A'la demiştir. Bu ayette zaten Sebbih isme rabbikel a'la, çok yüce olan Rabbini tesbih et, onu an, övgüyle an buyuruyor Rabbimiz. O Rabbin ki ellezî halaka, mahlukatı yarattı, fesevva, ona biçim verdi. Vellezî kaddera, her yarattığı mahlukatın her birine bir ölçü var etti. Dengesiz bir varlık yoktur. Kendi içinde bir kuralı, ilkeleri olan varlık donanımı içerisinde bütün varlıkları yaratmıştır. Feheda ve ona hidayet etmiştir. Biz buna fıtri hidayet deriz dostlar. Yaratılıştan Allah'ın evrendeki bütün varlıklara, atomundan, yani zerresinden küresine kadar ne kadar evrende varlık varsa her birinde Allah-u Teala onlara bir ilke, bir kural var etmiştir. Atomun çekirdeği, içinde nötronu, protonu vardır. Yani bütün neyi varsa rastgelelik yoktur evrende. Başıboşluk yoktur evrende. Güneşin doğuşunda, batışında, dünyaya yaklaşımında, uzaklaşmasında, ayın kendi evresinde hareket etmesinde ve küllün fi felekin yesbehun diyor Rabbimiz. Her biri kendisine ait olan yörüngesinde akar gider. Hiçbiri diğerine bu anlamda karışmaz. Hatta bırakın onu, hani denizlerin içerisinde akan sulardan bahseder Rabbimiz. Tatlı su ile tuzlu sudan bahseder. Meracel bahreyn, iki su salındı. Yeltegiyan, buluşurlar da beynehuma berzahun la yebgiyan. Aralarında bir engel vardır. O tuz, tuzlu suyun içerisinde o akan okyanustaki o e, akarsu diğerine karışmaz diyerek bununla alakalı Rabbimiz o ilkeye de işaret eder. İşte bütün bu gördüklerimiz evrende Allah'ın bütün mahlukata dair olan hidayetini gösterir. Ördek yumurtadan çıktığı zaman yüzmeyi bilir. İnsan bebek olarak anasından doğduğu anda annesini emmeyi bilmektedir. Bu bize işte doğuştan gelen bize Allah'ın e, bizim zihnimize yerleştirdiği bir yeti, bir donanım, bir gücü ifade eder. Bunu zaten Beled suresinde de görüyoruz. Rabbimiz orada anlatır. Elem nec'allehu ayneyn. O inkarcı insan bilmez mi? Ona iki göz verdik. Ve lisanen ve şefeteyn. Bir dil iki dudak verdik. Ve hedeynahun necdeyn. İki yolu ona biz gösterdik. Yani annesinin annesini emebilme gücünü biz ona verdik manası da verilmiştir. Necd kelimesi bir tepeyi ifade eder. O anlama da geldiği gibi hak ve batıl yolu da biz ona hidayet ettik. Ona onu ulaştırdık denmekte. Doğuştan bizde olan bu yetiler. Mesela bir arının kozasından çıktıktan sonra bal yapmayı bilebilmesi.
Bütün bunlar Allah'ın ona olan vahyinin bir sonucudur. Ve avhâ rabbuke ilen nahl. Allah arıya vahyetti derken buradaki vahiy fıtri vahiy. Yaratılıştan ona meleke olarak, yeti olarak onun yaratılışta onun hafızasına Allah'ın koyduğu o gücü, işte o ilhamı biz ayette vahiy olarak, hidayet olarak görebilmekteyiz. Bunların dışında Allah'ın işte yaratılıştan gelen bu bize verdiği o donanımlar fıtri hidayeti gösterirken bir ileri aşaması ise Allah'ın gönderdiği peygamberler, Allah'ın gönderdiği kitaplar da hidayetin bir diğer aşamasını ifade eder. Yani farklı ayetlerde hidayet farklı manaları e, ifade etmekte dostlar. Onun için hidayetin yirmiden fazla anlamı vardır. Kimi yerde hidayet peygamber anlamına gelir, kimi yerde İslam anlamına gelir, kimi yerde Kur'an anlamına gelir. Yani geçtiği yere göre hidayetin farklı manalarının olduğunu görmekteyiz. Evet, programımızın başında Fatiha suresinde ayet-i kerime efendim e, altıncı ayette İhdinas sıratal mustakim, Ya Rabbi doğru yoluna bizi hidayet et. Sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimette bulunduğun kimselerin yolu olan doğru yoluna bizi hidayet et diye dua ediyorduk ya. Ulema bunu şöyle açıklamıştır müfessirler. İhdinas sıratal mustakim, bizi doğru yoluna hidayet etin anlamı, doğru yolunda bizi sabit bırak, ayağımızı kaydırma anlamına gelmekte. Kendilerine nimet verdiğin kimseler denirken de zaten Nisa suresinin altmış dokuzuncu ayeti orada ifade edilir. Ne diyor ayet-i kerimede? Kim Allah ve Resulüne itaat ediyorsa işte onlar bilsinler ki Allah'ın kendilerini nimetlendirdiği nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle Allah onları haşredecektir. Onlar ne güzel arkadaşlardır denir. Demek ki hidayeti isterken aslında bizler cenneti istiyoruz. Cennete varıncaya kadar yolundan bizi kaydırma, bu yoldan bizi ayırma ey Rabbim diye bizler duamızda aslında bunu kastediyoruz. Zaten dostlar Araf suresinde öyle geçer. Bakınız, ve nezana ma fi sudurihim min gillen, onların içinde diyor o cennete giren insanların o içlerinde olan kini nefreti çıkartmışızdır. Onlar şöyle yalvarırlar diyor. Ve kalul hamdülillahillezî hedâna lihâzâ. Bize burayı hidayet eden, yani bizi buraya kadar buraya kadar ayağımızı kaydırmadan ulaştıran Rabbimiz sana hamdü senalar, hamdü senalar olsun. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا اَنْ هَدَانَ اللّٰهِ. Eğer Rabbimiz bize buraya bizi ulaştırmasaydı biz bu yolu, bu cenneti bulamazdık. Üç defa aynı ayette hidayet kelimesi geçer. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا اَنْ هَدَانَ اللّٰهِ. Bize burayı Bize burayı nasip etmeye etmeseydi Rabbimiz, biz o hidayeti bulamamış olurduk demiş olmaktayız. Demek ki ihdinas sıratal müstakim demek, sebbitne ala dinik demek. Bu dininde bizleri sabit bırak demiş olmaktadır. Bu anlamı ifade etmiş olmaktadır. Evet, Kur'an açıyoruz. Fatiha'yı okuyoruz. Hemen Fatiha'nın karşısında daha ikinci sure, Bakara suresinin ikinci ayeti. Bu kitap kendisinin Rabbinden indirilmesi konusunda hiç kuşku olmayan bir kitaptır diyoruz. Ve huden lil muttakin, o takva sahipleri için hidayettir diyoruz. Demek ki Kur'an da bir hidayet olarak ayet-i kerimede böyle yerini alıyor. Kur'an hidayettir. Yani hidayete vesiledir. Dostlar, Allah hem hadidir hem, hem de saptırıcıdır. Mutlak manada hidayeti insanın gönlünde yaratan Allah'tır. Dalaleti de sapıklığı insanın gönlünde yaratan Allah'tır. Ama Allah'ın hidayet etmesi kullarda olan bir çabanın, bir adımın bir sonucudur. Allah kime hidayet eder? İyilik sahiplerine hidayet eder, kendisine yönelene hidayet eder, ona teveccüh edene hidayet eder. Bu anlamda Kabe'ye gidene Kabe hidayet eder. Huden lil alemin der Kabe'yi anlatırken Rabbimiz. İnne evvele beytin vudu'a linnâsi lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil alemin ayetinde böyle geçer. Yeryüzünde insanlık için kurulan ilk mabet Kabe'dir der. Mekke'deki Kabe. O, o Kabe insanlık için hidayete vesiledir denir. Kabe hidayettir. Peygamber hidayettir. Kur'an hidayettir. Bütün gelen kutsal kitapların her biri hidayettir. Ne anlama gelmiş oluyor? Hidayetin bizde oluşmasına vesile olan anlamda hidayettir. Ama hidayetin gönüllerde yaratılması manasında ise hidayet bu anlamda Allah'a aittir. İsterseniz Kasas suresinin elli altıncı ayetini hatırlayalım. İnneke la tehdi men ahbebte. Sen sevdiklerini hidayete erdiremezsin der orada peygamberimize. Amcası Ebu Talip'le alakalı üzülmüş. Ey amca, la ilahe illallah de, senin için kıyamette şahitlik edeyim. Ama amcası demedi. İşte inen ayet-i kerime. Habibim, sen sevdiklerinin gönlünde imanı zorla yaratacak güçte değilsin anlamında. İnneke la tehdi men ahbebte. Sevdiklerini sen hidayete erdiremezsin denir. Fakat aynı Rabbimiz Şura suresinin elli ikinci ayetinde de şöyle buyurur. Ve inneke letehdi ila sıratın müstakim. Sen dosdoğru bir yola ulaştırıcısın, hidayet edicisin. İşte buradaki hidayet, hidayete vesile olmak, aracı olmak, yardımcı olmak anlamını ifade etmiş olmaktadır. Bu anlamda Kur'an da hidayet edicidir.
İnne hadel Kur'an'a yehdi lilletihi akvem denilirken bu ifade edilir. Kur'an en doğru bir yola insanları ulaştırıcıdır derken bu anlamda ifade edilir. Öyleyse hidayeti Rabbimizden istemeye devam edeceğiz. Hidayetin bizde oluşması için hidayetin vesileleri olan Kur'an'a, peygambere tabi olacağız ve ölünceye kadar bu hidayetten, bu istikametten ayrılmamak için sürekli dualarımız, niyazlarımız bu çerçevede olacak dostlar. Ta ki cennete varıncaya, ta ki elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ, bize bu cenneti nasip eden Rabbim sana hamdü senalar olsun diyeceğimiz o mutlu sona varıncaya kadar Rabbim bizleri hidayetten ayırmasın diye dua edeceğiz. Evet, Rabbim bizleri hidayetinden, çizgisinden, yolundan, Resulünün, Nebisinin gittiği o istikametten ayırmasın. Programımız burada sona erdi. Bir başka programda birlikte olmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, Kur'an'la kalın efendim.